Tek marka makyaj serimi çok sevdiniz ve sırada Wet n Wild'ın ürünleri var. Burada kızlar saçlarım nasıl olmuş? Dün baydan sonra ördüm. Bugün açtım, böyle olmuş. Aslında Wet n Wild'da sadece böyle üç ürün falan kullandım. Bittikten sonra devamlı almadım. Birini ama çok uzun süre kullandım. Bittikçe aldım, bittikçe aldım. Kaç defa aldığımı hatırlamıyorum. Gerçekten ben video çekerken neden hep böyle şeyler oluyor bilmiyorum. Arkadaşımın doğum günü hediyesi gelmiş. Kargocu beni aradı, kapıyı aç falan filan. O an kesmek zorunda kaldım. Diyorum ki abi kapı benim kapım değil. Arkadaşımın kapısı, hediye aldığım için S M S gitmesin diye. Neyse, bir kargo şirketi var. O kargo şirketinden nefret ediyorum. Çalışanlarından da nefret ediyorum. Hatta birileriyle böyle bayağı kötü bir duruma gelmiştim. Ee, müdür falan böyle. Neyse. Bu fondöteni çok merak ediyordum. Rengi olur. Hiç böyle hiç şeyde kalmadım. Bu renk bana olur. Ucu da şu şekilde. Bildiğiniz ve spatula gibi alıyorsunuz. Şöyle şöyle yaptık. Çok fazla mı oldu ne? Şuraya bayağı fazla gitti. Şöyle yapayım. Şöyle şöyle şöyle. Hı. Bakın cidden ucu spatula gibi. Aslında güzel bir şey ya. Beğendim ben. Hmm. Ucu çok güzel. Burada bu e, ıslak bitişli olanı. Şöyle göz altıma doğru getireceğim. Çünkü kapatıcımız yok arkadaşlar. Rengi yoktu kapatıcının. İki mağazaya girdim. İkisinde de yoktu. Artık pes ettim yani bir daha. E, Gratis'in sitesinde de yoktu. Muhtemelen tükenik durumda ben gibi. Bu arada çok iyi oturuyor. Rengi bana tam, hiç arada kalmadım. Dıştan bile belliydi yani renginin bana olacağı. Ee, bu arada yine nemli bir süngerimle yapıyorum. Çeşmenin altından önce süngeri ıslatıyorum ben. Sonra sıktırıyorum, sıktırıyorum. Sonra da e, bir havlu kağıtla bir daha böyle onunla sıkıp birkaç defa e, ıslaklığını alıyorum. Fondöten çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an mesela kapatıcıya ihtiyacım yok. Şu alnıma biraz daha süreceğim. Bir an çok mu sürdüm diye şey yaptım ama normalde ben asla bu kadar fondöten sürmem. Hani şu an size kapatıcılığını göstermek için bu kadar sürüyorum. Ben zaten mesela bu makyajı yapıyorum ya, evde asla böyle dolanamam. Sileceğim yani makyajımı. Bugün de öyle <laughs> devam ediyorum. Öncelikle buralarımda bir çizgiye dolma olmadı. Fondöten ince yapılı bir fondöten. Yapısını çok sevdim. Fondöteni çok beğendim. Yapısı çok güzel, incecik. Şu an mesela o kadar kapattı ki gözaltımı kapamaya ihtiyaç duymuyorum. Bir de fiyatına bakalım ne kadar almışız. iki yüz yetmiş dört T L'ye almışız. Gerçekten bu fiyata bu performans Kusursuzsun. Kusursuz. Bu ürünü kesinlikle herkes görmüştür, duymuştur, kullanmasa da biliyordur bir şekilde. Şu şekilde. Aslında şimdi şey diyenler olacaktır. Kapatıcı hani bu tarafını göz altına insanlar uyguluyor diye. Arkadaşlar ben bunu göz altıma uygulamam. Bunu hep aldım ama hiç bu tarafı uygulamadım. Burası hep çöp oluyor benim için. Yani şöyle bunu süreceğim, böyle göz altımı çekiştirme işi bile şey geliyor bana. Onun için kullanmayacağım. Mesela şuraya bir deneyebiliriz. Şöyle bakın kapatıyor. Ama öyle bir kapatıcılık yok. Bu bazı yerleri vurgulamak için, aydınlatmak için sürüyor olabilirler. E, ama ben bu tarafı kullanmayacağım. Dediğim gibi zaten fondöten çok iyi. Hiç kapatıcı ihtiyacı hissetmiyorum şu an. Duymuyorum yani. Bu tarafıyla kontür yapacağız. Ben şöyle kontürümü böyle yapıyorum. Çok böyle bu tarafıma getirmiyorum. Eskiden getiriyordum ama hata yapıyormuşum. Böyle. Bu rengini de çok seviyorum. Burada başka rengi var mı bilmiyorum ama hep ben bu rengini alıyorum. Öyle göz kapaklarıma da biraz getireyim. Evet, şimdi atalım. Zaten dediğim gibi ilk defa denemiyorum bu ürünü. Biliyordum yani. Şöyle biraz göz kapaklarıma da. Ben bu arada bu kontürü hep göz kapaklarıma geçeceğim. Biraz oradaki böyle rengi kırması çok güzel oluyor bence. Şöyle burnuma tam kontür yapalım. Şimdi ne değişiyor mesela ben burnuma <laughs> kontür yapınca? Bir de kontürü burnumun burasını böyle dağıtmayı daha çok seviyorum ben. Şöyle sonra biraz böyle üstünden süngerimle geçiyorum. Göz altlarıma da şöyle geçelim. Kontürün rengi çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben bu sıcaklığı yüzümde seviyorum. Aslında bakın bu öbür tarafıyla göz altlarına falan uygulamışlar. Bilmiyorum. Şöyle biraz alnıma uygulayayım mı? Biraz şimdi şöyle fondöteni biraz göz altıma getirdiğim için bunu yapınca göz altım çok dolacakmış gibi hissediyorum. Onun için ekstra da şu an yapmıyorum. Zaten bu çok beyaz bir renk. Hani bu kontürde aydınlatmak için kullanılan bir renk. Bir stick tarafı yani. Bu kaş altlarına falan böyle. Olabilir mesela böyle kaş altlarına uygulayabilirsiniz. Bakın aydınlandı mesela. Şöyle. Bunlar bence böyle ürünler. İşte ne bileyim kontür yaptınız burnunuzu işte buraya. İşte şuralarına falan. Böyle. Bence bunlar için yani bu. Gözaltı için doğru olduğunu düşünmüyorum. iki yüz seksen dokuz T L almışız.
Aslında sadece benim gibi kontür tarafını kullanacaksanız fiyat biraz yüksek. Daha uygun fiyata bir şekilde daha uzunu, daha büyüğü, hani mesela bu kadar değil de daha fazlası bulunabilir. Allık olarak elimizde böyle bir allığımız var. Rengine bayıldım. Şu renge bakar mısınız? Sedefli böyle parlıyor. Şöyle alıyorum. Biraz aslında pigmenti az gibi. Böyle bayağı sürdüm fırçayı. Ay çok güzel. Şöyle göz kapağımla bütünleşsin diye şu taraf. Şöyle biraz e, yanağımdan böyle göz kapağıma getirmeyi ben seviyorum. Pigmenti kesinlikle az. Hani bayağı batırıyorum mesela. Böyle gül rengi gibi böyle açık bir renk. Bayağı açık hem de. Burnuma da biraz getireceğim. Bayağı bakın bayağı bayağı dokunduruyorum. Hani kontrollü ilerleyeyim diyorum, bir anda artmasın. Ama gerçekten pigmenti az. Ama renk olarak çok güzel. Ayrıca fiyatı da çok güzel. yüz elli dokuz T L'ye almışız. Bence fiyat performans. Aslında bu kamerada bir gariplik var. Ben burada daha pembe pembe bir insan görüyorum. Kesinlikle fiyatını hak ediyor. Seni çok beğendim. Ben günlük hayatımda seni kullanırım. Gerçekten bu ürünü bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Öyle bir highlighter ki. Şuna bakın. Şöyle bakın burnuma direkt. Bu nedir mesela? Ya sen biraz şov yapmıyor musun sence de? Şuraya da. Bakar mısınız? Şu an parlıyorum. <laughs> Biraz şuralarıma. Bakın. Abi bu nedir ya? Direkt yani şöyle dokundurmak yetiyor. <laughs> Tek marka makyajlarda denediğimiz en iyi highlighter kesinlikle. Şöyle biraz alıp. Üstelik bunu iki yüz on dört T L'ye almışız. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten benim geleceğimden daha parlak olduğu kesin. Bu paketlemeleri kim yaptıysa <laughs> gerçekten çok zorlayıcı. Ne gerek var ki bu kadarına? Ben bu tırnaklarla açamıyorsam bunu insanlar nasıl açsın? Çok güzel bir far seçtim. Bakın bu renkler nedir? Şöyle önce şuradaki renkle, şu açık toz pembeyle böyle göz kapağımı şöyle bir geçeceğim. Biliyorsunuz ben parmaklarımla göz makyajı yapmayı seviyorum. Karıştırma fırçamı bakayım. Ucu temiz mi? Hı, evet, başka renk yok, tamam. Şöyle yapabiliriz o zaman. Bu, bu pembelik şöyle şuramla birleşince çok hoşuma gitti benim. Göz kapağıma da şunu yapalım ya. Böyle şunu yapalım, glitterlıyı. <gasps> Çok güzel duruyor. Abi şaka mısın? Şaka mısın ya?
Şöyle full bunu geçeceğim. Biraz simde dökülme yaptı. Geçeceğim seni. Aslında bunu böyle yaymadan şöyle eli parmakla oturtmak daha mantıklıymış. Şu göz kapağımı görebiliyor musunuz? Çok güzel duruyor. Ama biraz dökülüyor. Simli pembeden göz altıma geçeceğim. Renkleri çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Sadece bu glitter biraz bakar mısınız? Simler hep buraya döküldü. Yani böyle olunca da benim tadım kaçıyor. Glitterlı olan keşke dökülmeseydi. Bakın buralarım şu an sim full. Aslında kötü durmuyor ama abi. Dökülmemesi lazım bence. Ama renkler falan çok güzel ve fiyatına bakalım. Fiyatına göre de bir karşılaştırma yapalım. yüz otuz dört T L almışız. Bence alınır. Gerçekten alınır. Sırada şöyle bir far paletim var. Bu bende vardı bu arada. Ee, ama eski. Anladığınız üzere. Hatta kapağı kırık şöyle elimde. Şu pembeyle bir eyeliner çekmek istedim. Eyeliner almadım çünkü herhalde. Aynen almadım. E, şunu eyeliner, bunu, bu aklıma geldi. Hani böyle farlı eyeliner çekeriz diye düşündüm. Şuna biraz böyle bir eyeliner çekeceğim. Bunu da onun için gösteriyorum. Ama bu da var bu arada stokta. Bunun da fiyatını zaten yazarım. Güzel oldu mu ya? Çok mu kuyruklu yaptım? Dün Kral Kaybederse vardı. Onu da izlemem lazım. Edit yaparken izleyeyim bari. Siz izliyor musunuz Kral Kaybederse'yi? Çok güzel bence. Kitabını alıp okumamak için kendimi zor tutuyorum. Sonunu çok merak <laughs> ediyorum. Ama biraz tabii dizilerde bence değiştiriyorlar yani. Bence oldu ya. Bakın. Çok eşit olmasa da oldu bence. Kız çok güzel olduk. Şöyle göz altında biraz şununla geçeyim. Bana bak çok güzel oldu. Sırada açması en basit. Şöyle çevirdim mi maskaralar açılıyor deyip benim zor. <laughs> Dışı rengi o kadar tatlı ki. Rengi bakın çok güzel lila. Hmm, çok güzel. Şöyle bir ucu var. TikTok'ta görüp duruyorum ya. Gerçekten. TikTok kapatılsın. <laughs> Şaka şaka. Kirpiklerimi nasıl ayırdın sen? Bu da aşırı uygun fiyatlı olması lazımdı bu arada. Şimdi biz böyle tek marka makyajlarda işte gratisteki ürünleri falan filan denedik ya. Onlardan en beğendiklerimle böyle full bir makyaj yapacağım. Tabii karışık olacak, tek marka olmayacak. Ama orada gösterdiğim ürünlerle bakalım bir de öyle nasıl olacak makyajımız. Maskarayı ben beğendim ya. Şöyle ağzını açmayan ya. Açmayan var mı dedim bu arada. Sen benden geçer not aldın kardeş. Zaten dediğim gibi TikTok'ta görüyordum. Direkt gidince böyle maskara tarafına bakıyorum. İşte maskaram eksik kalmıştı. En son maskarayı almış olabilirim. E, direkt onu gördüm öyle hemen aldım. <laughs> Cidden çok güzel. Fiyatına da bakalım. yüz otuz dokuz T L. Koş git al. Hemen hemen. Sırada şöyle bir dudak kalemimiz var. Bayağı büyük. E, bu makyajla olacak mı onu da bilmiyorum ama.
Buradaki diğer renklere beğenmediğim için bunu aldım. Bu da makyajım ne olacak mı bilmiyorum. Şöyle gölgelendirme yapıyorum. Aman make-up artist. Rujumuzu süreceğiz. Ama önce ne kadar almışız ona bakalım. seksen dört T L almışız. Bence gayet iyi. Çünkü boyuna bakın. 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 Kafamdan uzun. Aynı mı? Uzun. Saçımı saymayın. Şöyle. Kafam kadar. Kafam kadar. Onun için uygun gidin alın. Gerçekten daha çok bantlayın. Daha çok açamayalım. Bantlayın. Korkmuştum bu arada dudak kalemi kötü duracak diye. Çok böyle kahve duracak diye. Bence gayet iyi durdu. Şimdi siz bunu bantlamışsınız. Güzelim tasarımı mahvetmişsiniz. Bakın. Burada hep bant izleri var. Tam makyajımla çok iyi olacak. Bir de şu detay çok güzel. Lila tam rengini de göstereyim. Renk tam benlik bir renk. Böyle ben kaymasını beklerdim. Biraz sürerken zorlanıyorum. Renk olarak güzel ama sürerken zorlandım. Kaymasını beklerdim dediğim gibi. Sert bir yapıda. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ama güzel bir rengi var ve makyajım da çok güzel oldu. Ama arkadaşlar mat ruj diye geçiyormuş zaten. Biraz kötüledik bilmeden. Kızım senden ne aldığını bilmiyorsun. Bir de markanın ruju yok kaymıyormuş da bilmem ne. Şimdi hak yemeyelim yani. Mat yazmış oraya. Bulaşacak mı? Çok az transfer oldu. Çok az yaktı ama ben salağım. Ne kadar almışız? yüz yirmi dört T L'ye almışız. Mat sevenler alabilir. Fiyatı gayet iyi, yüz yirmi dört T L. Ben çok mat insanı değilim. Dudaklarınız zaten kuru, ekstra kurutuyor. Ancak özel bir böyle bir yemeğe gidersem, ne bileyim düğüne gidersem, o gün böyle tazeleyecek fırsatım olmazsa alırım. Bugün kullanırım yani. Sabitleme spreyimiz var. Nemli bitişli, ıslak bitişli. Salladık ve bu nasıl bir sprey? Arkadaşlar bu kötü kokuyor. Ee, keşke pembe bir üstü giyseydim daha iyi olurdu bu makyajla ama unuttum. Aslında ben makyajı gayet beğendim ama gerçekten bu sabitleme spreyi çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor. Ben bunu sürmem yüzüme. Ya kötü kokuyor yani şu an. Rahatsız oldum kokusundan. Videomuzun sonuna geldiysek bunu alırım, bunu almam yapıyoruz. Alırım, alırım, almam, asla almam. Tabii ki de alırım. Kesinlikle alırım. Fiyat performans ürünü. Alırım diyelim. Çünkü fiyatına göre gayet iyi bir boyda. Alırım. Mat kullanacağım zaman gayet okey. Öyle dudaklarımı da ekstra kurutmadı aslında. Transfer olmamasını da beğendim.
Alırım. Bunu da alırım ama glitter çok yayıldı. Buramda var, buramda var, buramda var. Bunun için aldım aslında. Ama olsun. Ama dediğim gibi yüzüme yayılması hiç hoş değil. Canlarım, ballarım, aşklarım, videomuz bu kadardı. Sizin için de kullandığınız ürünler var mı? Çok merak ediyorum. Bir sonraki tek marka makyajımız ne olsun? Sizleri seviyorum. Videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.